Sır ve Mana'ya hoş geldiniz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Bu içerik hoşunuza giderse beğenerek ve videoları paylaşarak destek olabilirsiniz. Ve hala Sır ve Mana'ya katılmadıysanız abone olarak bu yolculukta hep birlikte ilerleyebiliriz. Entelektüel teslimiyet, toplumdaki önemli bir figüre veya fikre tapma derecesinde bağlanmak, hatta sorgulamayı unutup hayranlıkla boyun eğmektir. Kişi çok takdir ettiği bu rol modele ya da fikre önce hayranlık duyar, sonra da yavaş yavaş aşık olur. O andan itibaren birey aklını buzdolabına kaldırıp dondurmuştur. Bu zihinsel bir kopyala yapıştır işlemidir. Artık aranılan tüm cevaplar bulunmuş, kişiye manevi bir rahatlama gelmiştir. Bu noktada kişi artık kendi zihninin içinde inşa ettiği bir hapishanede yaşamaya başlar. Tıpkı bir insana aşık olduğunuzda onun kusurlarının görülmemesi gibi figürün veya fikrin çelişkileri, hataları fark edilmez veya hatta görmezden gelinir. Yani algısal körlük. Bir sonraki aşamada ise rol modele duyulan hayranlık putlaştırmaya evrilir. Kişi özgür iradesini putlaştırdığı kişinin ayaklarının altına serer. Entelektüel anlamda bir beyin ölümü gerçekleşmiştir. Kendi aklımızı kullanmak, düşünmek yorucudur. Büyük zekaya teslim olup hazır cevapları benimsemek ise çok kolaydır. Kişi taptığı figürle biz olmuştur artık. Biz olmak güven verir. Yanlışlıkları sorgulamadan göz yummak, zihinsel taviz ve pasif teslimiyete geçiştir. Beyin faaliyetlerini dondurmuş kişi aşık olduğu rol modelin fikirlerini alıp kendi beynine yapıştırır. Sonra da etrafa fikir nakli yapar. Kişi bu konuyla ilgili eleştirildiğinde kendisine saldırıldığını zanneder. Savunmaya geçer. Çünkü artık bütün her şey onun kimliğinin bir parçası haline gelmiştir. Karşı çıkanlar derhal düşman ilan edilir. Bu paranoid zihniyet tüm eleştirileri kötü niyetli olarak yorumlar. Kişi tamamen fanatik bir taraftara dönüşmüştür.
Üstelik bireyin zihni bu kısa yolun ve rahatlığın tadını almıştır. Paranoid zat dogmatik bir dil kullanmaya, etrafı tehdit edip küfretmeye başlamıştır. O artık bir köledir. Özgür düşünen bir birey olmaktan çıkmış, mürit olmuştur. Zihni donmuş, kişisel öğrenme ve gelişme sona ermiştir. Arada onunla konuşmaya çalışanlarla yaptığı tüm sohbetler haklılık savaşına dönüşmüştür. En tehlikeli aşama ise kişinin taptığı figürden bir takım avantajlar elde etmesi, yani entelektüel teslimiyetin çıkarlarla birleşmesidir. Bu ahlaki açıdan son derece çürük bir durumun ortaya çıkmasına sebep olur. Artık sadece saf bir inanç veya tembellik gitmiş, aktif bir ihanet ve düşüncenin kasıtlı olarak satılması gelmiştir. Birey kişiliğini ve itibarını açıkça veya gizlice para, makam, ünvan, statü, itibar, güç karşılığında satar. Burada artık yanılmak veya körü körüne bağlanmak yoktur. Şuurlu bir alışveriş vardır. Bu kişiler gerçeği bile bile çarpıtmak için entelektüel becerilerini kullanırlar. Kendi çıkarlarına hizmet eden yeni bir hakikat yaratırlar. Kelime oyunları ve analizlerle yalanlarını süslerler. Bu çelişkileri görmezden gelmek kişide derin bir bilişsel uyumsuzluğa ve depresyona yol açar. Kişi hala mutsuzdur ve bu arada çok düşman edinmiştir. Kendini kandırır. Yaptığı şeyin doğru olduğuna inanmak için sürekli çabalar. Çünkü artık bilinçli, şuurlu bir suç ortağıdır. Aslında bu durum sanıldığı kadar da kolay değildir. Çünkü hayranlık ve putlaştırma dönemleri bitmiş, sadece çıkarlar kalmıştır. Mazeretler üretir ama ahlaki duruşunu tamamen kaybettiği bir noktadadır. Tarihin her döneminde popüler olana yakın olmanın sağladığı çıkarlar için yanlışlıkları meşrulaştıran, eleştirileri susturan, entelektüel kılıf uyduranlar hep vardır ve olmaya devam edecektir. Bir insanın işleyebileceği en ağır günah, aklın özgürlüğünü bir kenara bırakıp çıkar uğruna kendi bilincini pazara çıkarmaktır. İnsana verilen en kıymetli organ beyin ve bilinç kişinin kendi elleriyle kirletilmiştir. Buna düşünce fuhuşu denir. Kişinin veya kişilerin entelektüel teslimiyet salgınından kurtulması için zihinsel bir uyanış gerekir.
Aslında insanın kendi aklını kullanmayı öğrenmesi çok uzun bir süreçtir. Sadece bilimsel düşünceleri bilmek yetmez. Felsefe ve sanatla derinleşmek, mantıkla hataları ayıklamayı da keşfetmek gerekir. Bu uyanışın anahtarlarından en önemlisi düşünme yeteneği kazanmaktır. Düşünmek, alışkanlıkları ve inançları sorgulama cesareti verir. Kişi başkalarının verdiği hazır kalıplarda yaşamayı reddeder. Kendi zindanının duvarlarını söküp atar. Figürlere tapma eğilimini kırmak için tek bir dehayı değil, fikirlerin nasıl çarpıştığını, geliştiğini, evrildiğini anlatmak ve anlamak gerekir. Bilginin sürekli evrilen bir süreç olduğunu fark ettirmek çok önemlidir. Entelektüel dürüstlük kavramını toplumda inşa etmek ve bu kavramı anlatmak geleceği de korur. Tüm önemli günlerdeki mesajlar mutluluk ve sağlık temennilerinin aksine zihni keskinleştirip bilinci genişleterek insanı kendi zindanlarını yıkmaya zorlayan entelektüel özgürlük temennisi olmalıdır. Bu sıradan bir çağrı değil, sarsıcı, provokatif bir duruştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.